Efendim evet merhaba, yine Kemal Kılıçdaroğlu bu sefer hadsiz bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'na <laughs> hedef aldı. Yalnız şöyle bir şey var, valla gülüyorum söylerken. Hani bu sefer aldığı hedef gerçekten çok komik, çünkü bütün dünyanın takdirle Sayın Cumhurbaşkanı'nın hatipliği konusunda takdirle söz ettiği bir konuda böyle ileri geri konuştu. E, güya Sayın Cumhurbaşkanı konuşamıyormuş. Eline işte bir pluntura veriyorlarmış, yazıyorlarmış, onu oku diyorlarmış, okuyormuş falan filan. Yani şimdi insan diyor ki güler misin, ağlar mısın? <laughs> Kendisi iki kelimeyi bir araya getiremiyor, bölgeleri karıştırıyor. Yani ili ülke yapıyor, ilçeyi il yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, denizleri karıştırıyor. Kendisi normal, yani normal bir konuşma yaptığı zaman bile bir sürü gaf yapan, bir sürü hata yapan Kılıçdaroğlu neden böyle konuşuyor? Şimdi aslında bunun sebebi Kılıçdaroğlu da biliyor ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok iyi bir hatip olduğunu. Bugün o plunter dediğimiz şeyle herkes konuşuyor. Niye? Çünkü gerçekten Sayın Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu gibi öyle havadan sudan konuşmuyor. Sadece kalkıp hakaret veya itham eden sözler söylemiyor. Sayın Cumhurbaşkanı bir ülke yönettiği için otomatik olarak halkı aynı zamanda bilgilendiren bir insan olduğu için tabii ki haliyle bütün liderlerin de bunu kullanması kadar doğal bir şey yok. Çünkü bazen çok detaya girmek gerekiyor. Bunu bir o işi yapan mühendise bile verseniz o bile bunu kullanmayı tercih eder. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın zaten bunu ben söylememe gerek yok nasıl iyi bir hitap, hatip olduğunu. Ama Kılıçdaroğlu bunu niye yapıyor? Bakın bunu Kılıçdaroğlu algı oluşturuyor. Ya da Kılıçdaroğlu gerçekten daha önce Mehmet Sevilgen söylemişti galiba. Kılıçdaroğlu'nun işte sağlık durumu iyi değil, psikolojisi iyi değil gibi bir şey söylemişti. Yani genel başkanlık yapamaz. Şu var, eğer öyle değilse ben hani sağlıklı bir insan olduğunu düşünerek söylüyorum. Şunu yapmaya çalışıyor. E, algı. Hani kimi ne kadar inandırırsam. Çünkü bir seçmen var, körü körüne Kılıçdaroğlu ne dese inanan, aynı seçimlerde nasıl denilene inandılar ve hayal kırıklığına uğradılar. Öyle bir seçmen grubu olduğu için Kılıçdaroğlu da seçmenin bu kısmını oynuyor. Yani diyor ki ben bunu söyleyeyim de diyor, tutarsa tutar. Bunu bilerek yapıyorsa ayrı bir sıkıntı, ama ona birileri e, Recep Tayyip Erdoğan konuşamıyor, şöyle böyle diyorsa ve o buna inanarak bunu söylüyorsa o çok daha <laughs> büyük bir sıkıntı. O zaman o, e, gerçekten sağlık durumu hakkında bir, bayağı bir endişe etmek zorundayız ki ben endişe ederim. Neticede muhalefet, ana muhalefet partisinin lideri.
Kendisi önce gitsin konuşmayı öğrensin. İki kelimeyi bir araya getiremiyor demeyeceğim. İki kelimeyi hadi bir araya getiriyor ama doğru <laughs> getiremiyor. O kelimeler birbirine giriyor. Yanlış şeyler söylüyor ama buradaki amaç zaten ee, ne? Ee, hani geçen de Faik Öztrak'a bir C H P taraftarı biri dedi ki yeter ama dedi Sayın Öztrak dedi. Sizin bizimle artık eğlendiğinizi düşünüyorum dedi. Adamın burasına geldi. Yani kalkıp o kadar herkesin artık bütün C H P seçmeninin şu an aklıma gelmedi. Tüm C H P seçmeninin artık bildiği, herkesin bildiği şeyi tam tersi konuşursa e, dedi ki Twitter'da yazmış, yani X'te yazmış şimdiki adıyla. Yani sizin bizi eğlen, bizimle eğlendiğinizi düşünmeye başladım diyor. Yani gerçekten de öyle. Ben C H P seçmenini Sayın Kılıçdaroğlu başta olmak üzere onun gibi davranan, onun gibi konuşan tüm kurmayları kimse ya da C H P'li kimse e, artık onlarla eğlendiğini düşünmeye başladım. Yani C H P seçmeniyle eğlendiklerini ben de düşünmeye başladım. Niye? Bu kadar bariz ve açık şeyler sanki öyle değilmiş gibi hala konuşabilmek, bu ancak kendi seçmeninin aklıyla dalga geçmektir. Bunu hepimiz işledik. Kendini savunan insanlar ya da ona oy vermiş insanlar da söylüyor. Bir komedyen çocuk var, unuttum o gündemde şu anda. Çok güzel e, yapmış espri. Yani e, artık C H P'nin e, o saçmalıklarını o kadar güzel esprili bir şekilde sahneye koymuş ki bayağı bir gündemde, izlersiniz. Hani e, artık e, diyorum ya e, C H P'nin yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun ve kurmaylarının söylemleri, bırakın onlara muhalif, yani biz, ben ve benim gibi düşünenleri biz artık gülüyoruz ama kendi seçmeni bunlara inanıyor mu? İnanıyorsa da size müstehak. Gerçekten müstehak artık, yani C H P böyle bir C H P size müstehak. Ha, C H P bunu hak ediyor mu? Hayır. Ama siz oy verdiğiniz sürece, biliyorsunuz ee, Şaban Sevinç gazeteci, Alevi işte bir derneği, onun da adını unuttum şimdi yanlış olmasın, işte Kılıçdaroğlu'nun artık bırakması gerektiğini söylemişti. Çünkü biliyorsunuz C H P'de bir Alevi lobisi var kuvvetli.
Fakat ondan sonra o dernekler açıklama yaptı. Biz Kılıçdaroğlu'nu desteklemeye devam ediyoruz dedi. Oradan da bütün kapıları kapandı. Şimdi İmamoğlu yine bir şeyleri zorluyor. Değişim değişim adına kurultayları var ya. Ee, ama ben tekrar ediyorum. Ee, Kılıçdaroğlu da bırakmaz. Onun etrafındakiler de Kılıçdaroğlu'na bıraktırmazlar. Çünkü C H P'deki o koltuk onların hayatlarının devamı için çok önemli. O koltuk olmazsa Kılıçdaroğlu'nun etrafındakiler ve onu destekleyenler de olmayacak. Koltuğa yeni oturan onu ve etrafındakiler C H P'nin muhalefet olma nimetlerinden faydalanacaklar. Bakın ne diyorum size? C H P'nin muhalefet olma nimetleri. Onların iktidar falan olmaya niyeti yok. İktidar olmak isteyen <laughs> parti bunları mı yapar? Cumhurbaşkanı seçilmek isteyen bir insan onları mı yapardı? Halka hakaret mi ederdi? Şimdi kalkıp Sayın Cumhurbaşkanı'na adeta hakaret ediyor. Hoş, onun hakaret etmesi falan filan çok şey değil. Yani Cumhurbaşkanı'nın neyi, nasıl konuştuğu, nasıl hatip olduğunu zaten herkes biliyor. Adam zaten çok iyi hatip ya. <laughs> Bunu herkes, bütün dünya kabul ediyor. Ama arada buradaki olay e, algı yapayım. Bu algı işte onda bunda şunda, çünkü C H P'nin o bir nefret eden kesimi var ya, onların hoşuna gidiyor bunlar. Aa, Tayyip Erdoğan konuşamıyor. Bak konuşamıyormuş Kılıçdaroğlu öyle dedi. <laughs> Abi bunu mu söylüyorsun yani? Sen bunu Recep Tayyip Erdoğan'a mı söylüyorsun? Tövbe yarabbim, Allah hayırlı uzun versin. Onun ölüsü bile gümbür gümbür o sessiz şeyinle konuşur. Ülke dünyayı konuşturur. Kendisi zaten maşallah, Allah hayırlı uzun ömür versin. Ama bunlar işte böyle e, algı yapıyorlar. Bak onu söylüyorum, algı yapıyorlar. Yoksa tam tersi gerçekten bunu birileri söyleyip Sayın Başkan işte Tayyip Erdoğan konuşamıyor, şöyle olamıyor, böyle olamıyor. O yüzden de işte böyle bir konuşma yapın deyip o da buna aa konuşamıyor falan inanıyorsa o zaman daha büyük bir vaka, gerçekten bir sağlık sorunları var demektir. Evet, vallahi bilemem. C H P'nin durumu böyle. İç kavgaları, iç savaşları bitmedi. Hep herkes birbirlerinin ipliğini pazara çıkarttı. Altılı masa neresinden tutsan dökülüyor. E Kılıçdaroğlu, işte İmamoğlu, Meral Akşener'in işte ittifak, e, tek başına belediye başkanı adayı çıkartacağız söylemleri, işte ittifa ben e, öyle uzak olmaması lazım. O ittifak yapma şeyleri yapıyor ki bana göre İmamoğlu e, Meral Akşener'le ortak akıl yürütüyor ve araları çok iyi, hep söyledim. Kılıçdaroğlu da zaten ittifak bitti diyor. Biri öyle diyor, biri öyle diyor, biri böyle diyor. Koskoca C H P'nin düştüğü hal bu. <laughs> Ama biz ülkece onları seyrediyoruz. Bak seçim bitti. Onların kavgaları, onların söylemleri, onların birbirlerinin hakkında söyledikleri, söylemedikleri nereden tutsalar dökülüyorlar. Ama diyorum ya, Allah bu ülkeyi korusun. Görüşmek üzere. <laughs>